Evet arkadaşlar. Kümese geldik. Tam kümesimizde. Durumlar ne alemde? Azıcık da tavuklara sularına ilaç katacağım. İlacımız da limonata gibi. Tamam da ben gelince mi, kamerayı açınca mı şey yapmaya ötmeye başladınız? He? İlacımızı kattık. Şişemizi şuraya koyalım. De bunun ağzını, kapağını takayım. Ne? Charlie? Charlie durumlar ne alemde? Evet. Şimdi şişemizi şöyle yapalım. Yumurta kolimizi de şöyle açalım. Arkadaş ben yumurta isterim. Yemiyorsanız yumurtayı vereceksiniz. Değil mi kız? Sen? Sen de yumurta vereceksin. Duydun mu beni? Sen hasta mı oldun? Hırıl hırıl ediyor. Kuşlarımızın arkadaşlar yan taraf kapağını babam sökmüş. Kuşlar için. Kuşların kimisi içeride. Şu an göremiyorum. Da. Kimisi içeride, kimisi dışarıda. Buradan yukarıya çıkabilir miyim acaba? Bakabilir miyiz? Bir tane deneyelim. Bakalım. Kuşlarımızın kimisi orada, kimisi burada. Yemleri var. Sularımız da var.
Evet. Tam boynu dönük kuşumuz vardı. Ne tarafta göremiyorum. Çirkin. Yakışıklı öttü. Çirkin dedim, yakışıklı öttü. Evet. Yemleriniz var mı kızlar? Yemlerinize bir bakalım. Yemlik dolu. Az bir şey daha ekleriz bunu. Gerçi şu da var. Bu yem bunları bir iki gün götürür. Sular da var. Yumurtalar kar düştü. Yumurtalarımız yine var. İdare yeter bir şekilde. Bakalım burada da var. Otların içine gömmüşler. Başka. Evet. Burada da var. Yumurtamız. Tamam da kuşlarımız da aşağı inmiş. Burada bu sefer yumurta sayımız az. 5 tane var. Evet, şuradan yumurtalarımızı toplamaya başlayalım. Şöyle yapayım. Haydi bakalım. Ya Allah. Bismillah diyelim. Şöyle koymaya başlayalım. Ot çöpü nereden buldunuz bunun içine?
Aslında yok, kaç oldu? Şu 6 11. Şuraya bakalım. 1 2 kırmadan alayım götüreyim de şu olmasın. Bir de gömmüşler buralara. Şunlara bak. Kolluklara kimisi sahte yumurta koyuyor da ben birer tane bırakıyorum, bakıyorum. Hangisi taze o yumurtayı bırakıyorum. En son kim yumurtladıysa onun yumurtasını bırakıyorum. Şu an 6, 12, 18. Buradan da alalım. 3 tane aldık. Şuraya koyak. Bunu şuraya koyalım. Şöyle. Hı. Bugün fazla mı yumurta var? Kızlar bugün herhalde sıcakta kalmışlar ki. Bunları böyle yapayım, bunun üstüne mi koysam? Bir tane de burada kalsın yumurta. Evet. Mino. Buradan da alalım yumurtamızı.
Bakalım. Evet. Başka var mı? Yok. Yok. 36, 37, 38, 39. Bir de aşağıda var. 40. Cumartesi ve pazarın şeyleri. Bunlara zaten yumurtlamıyorlar. Bu küçük enişte. Bu benim çirkin. Soğukta civcivleri gitti. Bu çilli. Çilli. Bunu sonradan babam getirdi de. İki tane Hint getirmiş. Bir tavuk bir horoz. Onda bir burun akıntısı var. Bu da tavuğu. Bunda da var burun akıntısı. Şu Hasan abiden getirdiğimiz. Bunda da var. Bu da bizim civcivimizden. Bizim kendi civcivimizden çıkan. Bu babamın aldığı. Bu da bizim civcivimizden. Ama bu da horoz çıktı. Bu zaten bizim kalan tek civciv. İki taneydi. Bir tanesi gitti. Kuşlar siz yukarıya niye çıkmıyorsunuz? Aşağı daha mı rahat? Evet. Şimdilik bu kadar. Yumurtalarımızı topladık. Sularına ilacımızı kattık. Dışarıda bayağı bir soğuk rüzgar var. Kapıyı açamıyorum ki rüzgar içeriye gelmesin diye. Koca olan küçük enişte ötüyor. Yakışıklı da ona dis attı. Var mı sırada? Brahmamız var ama Brahmamızda da bir icraat göremiyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz.